Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün 7-8 aydır anamı babamı göremedim. Bugün Kurban Bayramı'nda çekiyoruz. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. 7-8 aydır dediğim gibi anamı babamı göremiyorum. Burada sizlere içerik üretiyorum. Adana'dan İstanbul'a gelmiştim biliyorsunuz. Eski yere dönüyorum. Çok mutluyum. Artı ekip burada.
Baba tatil ke.
Ve Ayaz Baba da burada. Ayaz Baba da burada. İlk defa.
Aa, bir saniye, babaları sayıyorsak Maraz Baba da orada.
Ha, Maraz da orada, bir dakika. Bak Mişa burada.
Mişake.
Mişa nasıl geçmiş lan orayı?
Mişake, Maraske. İki tane araba kiraladık arkadaşlar. Adana'ya gideceğiz. Yaklaşık 9 saat 10 saatlik bir yolumuz var. Ben size yine yolda vlogumuzu falan yapacağız. Gittiğimiz, gezdiğimiz her yeri göstereceğiz arkadaşlar. Babam ilk defa görecek Ayaz'ı. Canlı canlı oradaki akrabalar falan ilk defa görecek. Onların tepkilerini falan çekeceğiz.
Nimet ilk defa görecek lan.
Nimet ilk defa görecek. Nimet zaten 7-8 aydan beri ağzıma abi gelmiyor mu? Küstü. Her ay küsüyor düzenli olarak. Şimdi geçiyoruz Adana'ya, bakalım orada neler olmuş. Devamı gelecek. Ha lan ne diye? Bir like atarsanız sevinirim. Bu arada bayramla önemli, çok ama çok önemli bir duyurum var size. Abone olmayı unutmayın. Bir de like at. Gidiyoruz.
Yok.
Neyse. Devam.
Bak Mişa, bu arabayı sen süremezsin. Bu arabayı ben süreceğim. Senin ehliyetin yok. Hayır, gaza bassan direksiyonu kim tutacak? Git lan oradan. Git. Arabayı ben süreceğim.
Maraz'ın Serkan'ın kulağına kapması yok mu orada?
Kaza nasıl gerçekleşti? Ya beyefendi ne yapayım? Arkamda bir tane köpek vardı. Adı da Maraz mı ne? Geldi kulağımı ısırdı. Ne bileyim ben sağa kırınca böyle. Evet, şimdi bir dinlenme testine geldik. Efendim burada dinleniyoruz. Maraz'la Mişa çıkarttık. Maraz sabahtan beri işiyor. Her yere. Bulduğu her arabaların lastiğine. Az önce Mişa kaçtı. Dur Mişa. Poz ver bakayım. Devam.
Poz ver. Değiştir. Değiştir. Değiştir, değiştir. Bir şey diyeceğim sana. Video çekiyordum.
Ya senin ağzına sıçayım. Instagram'ı takip edin. Bir tane fotoğraf atacağım. Yoruma yazın. Arkadaşlar Düzce'ye geldik Serkan'ın annesinin yanına. Ve Serkan'ın babasının güzel arabasını kullanacağız. Burada çekil Serkan.
Geç.
Oğlum şapkamı ne hale getirmişsin ya? Serkan sen arkamda dur da ölme. Lan ne yaptın? Serkan'ın babaannesi.
Babaanne poz ver.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Nasılsın? Hayırlı bayramlar, ver elini öpeyim. Paran var mı? Teşekkürler.
Sağ ol yavrum.
Param ver.
Tamam.
<laughs> Ya şaka yapıyorum, şaka.
Bayramınız mübarek olsun.
Alamadım parayı.
Senin mi?
Babaanne biz gidiyoruz Gacı avına, geliriz birazdan.
Nereye gidiyorsun?
Gacavına.
Gacıların yanına. Alt köyde kızlar varmış da.
Tamam.
Hayır kapı çarptı. İkiniz de ikiniz bayram.
Lan beni almadınız. Nerede bir tehlikeli iş var hepsi onda.
Arkadaşlar arabamız tamamen otomobil şöyle. Yani görüyorsunuz ayaklarıma bak.
Hocam bu kaç beygir gücünde?
Değil.
Çekmesen oğlum.
Merhaba. Kurban kestiniz mi?
Abinizi hatırladınız mı? Oğlum şaşırmadınız.
Hadi öpüyorum sizi. Belgesel çekiyoruz. Bir tane ayı var arkada. Belgeselimizin konusu bu. Hadi benim beyler. Adana'ya daha yolumuz çok.
4 beygir.
Emice bas, Emice bas. Artistlere bak hele. Emice bas lan.
Ya o salak bir duruyor bir gidiyor, alkollü herhalde.
Lan ooo. Gerizekalı. Hayırdır birader, hayırdır. Hayırdır lan. Ne diyorsun lan sen? Ne var? Ne var? Ve 8 ay aradan sonra Adana'dayız. Aşırı derecede bir sıcak var. Yumurtayı koy, yanar. İçmeyi boş ver, yanar arkadaşlar.
Memleket yanıyor baba. Çok sıcak.
Hani aygın mı Adanalı olaraktan tekrardan Adana'ya falan geldik.
Ulan gevşek.
Allah işte Adana işte gelir gelmez böyle yavşakları çarpar kardeş.
Adam işe gel. Tabii yani çocuklar seviniyor Adana'ya geldik diye. Valla arkada burnun bembeyaz olmuş.
Şunu bir dakika tut hele bir şey yap.
Ha.
Sıkı durun.
Tabelaya kafa mı atacak?
Hani lan taşını toprağını öperim diyordun Adana'nın. Yerde sürün köpek.
O kadar da
<laughs> Ve babaannemin yanına geldik. Babaannemin yanında babam falan da varmış. Ayaz'ı ilk defa gördüm.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Önce bunu. Ben olurum.
Al babama bak. Al. Al babam. Al. Benim babam böyle bir baba işte.
Ver bir elini.
Benim bir tanem gelmiş. Tamam, bayram mübarek olsun. Kurban olurum. Devleti kucakladın mı beni?
Ne yapayım?
Gel gel gel. Kurban olurum ya.
Doğradım. Etini de doğrarsın sonra.
Eline sağlık. Eti doğrarım ben, tamam abi.
Çok mu kesildi?
Kebap neye mi yapılır önce çay kaynar.
Arkadaşlar 7-8 aydır biliyorsunuz Nimet sürekli bana kardeşim, kız kardeşim. Sürekli bana işte abi gel, abi yeter artık. Her telefonda ağlıyordu. Nimet sadece 5 dakika sonra geliyor. Bakalım neler olacak. Ve Nimet Hanım geldi bakalım. Özledim abi. Lan sen boyun uzamış. Ya sen benim boyumu geçirdin. Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Gel bir öpme de. Sen ne kadar yakışıklı olmuş. <laughs> Bıyığın falan çıkmış sen böyle. Sen böyle niye bıyığın falan çıkmış böyle? Tamam hadi bu kadardı, biz gidiyoruz. Hadi beyler toparlanın.
Ya abi.
Tamam kapat. Gözüme ağlamadım, gözüme toz kaçtı. Bak Ayaz burada. Na na na. Na na na. Boyu uzamış lan Nimet'in. Nimet sen beni geçeceksin ha.
Yaşlanıyorsunuz tabii.
Geçmiş. Kanka harbiden geçmiş.
Yok lan geçmiyor. Ama bacağa baksana şuradan geliyor.
Geçmiş.
Gel bakayım. Yok daha geçememişim. Büyüyor. Geç. Selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi 8 ay önce videolarımızı çektiğimiz, daha doğrusu 8 ay önce kaldığımız eve geldik. Muhtemelen bok gibi olmuş her taraf, bakımsız, göreceğiz onda. Hemen bahçeye gidiyoruz. Bahçe yanmış. Ama ne oldu? Ne olmuş bura? Evet. Buranın güzel halleri şu an ekrana geliyor. Ve şimdiki hali inanılmaz bir değişim olmuş. Şimdi evin üst katına gireceğim. Bu da Mara'da ilk yaptığımız köpek kulübesi biliyorsunuz. O da ekranla da geliyor.
Make it. They all think that you're faking, but seeing ain't.
Evet şimdi evin içine giriyoruz. Aç.
Hoş geldiniz.
Şimdi hoş bulduk, hoş bulduk. Evin içine girdiğimizde bura bomboş olmuş. Evin içinde kütükle geziyor.
O biz varken de vardı.
Burada da denizler zamanında kalıyordu. Batuhan kaldı filan. Onun avradını. Burası böyle. Oğlum ev tanıtım videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar burası da sizlere yayın yaptığım, videolar yaptığım yer. Benim odam. Aga be. Aga be. Hayda. Al işte logom duruyor hala. Arka plan yapmıştık hatırlarsınız. Ekrana gelir o da.
Arkadaşlar arka planlara bunlardan koyacağız. Şu camları, yani pencereleri kapatacağız. Hem oradan ses gelmesin, hem bizim dışarıya sesimiz gitmesin. Artı dışarıdan da güneş gelmesin diye.
Hocam fısfısı getirin. Lan oraya değil şuraya fısılda.
Götü dondu. <laughs> Islaklığı yeni fark etti.
Lan oğlum elim lan elimi bırak.
Gerizekalı, elin mi orada kaldı? <laughs> Biraz daha dondu.
Ah lan dur dur. Sefa maket bıçağı getir.
Ondan sonra acaba internet kablo, internet çekmiyor dediğiniz, ben yer altından kablo sökmüş getirmiştim Adana'ya, hatırlarsınız. Vay be. Oğlum gözüm yaşladı.
Baba akü.
Aga be, çok günümüz, çok güzel günlerimiz geçti burada ya. Hatırlayanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Babam bakıyor. Ciddi mi diyorsunuz?
Evet. Hadi gözümüz aydın hayatım. Baba oluyorsun.
Hayırlı olsun kardeşim benim.
Baba oluyorsun.
Nasıl ya?
Ben şunu alayım da.
Ciddi misiniz lan?
Evet. Ciddiyiz bebeğim.
Arkadaşlar burası da çatımız. Buralarda bizden önce birileri yatmış. Bak burada biri yatmış, burada biri yatmış. Oğlum burada kimler yattı? Bak bak kaç tane yatak var? 1, 2, 3, 4, 5.
Eh maşallah.
Yani biz burasını aslında yetimhane yaptık. Bak burada Nilay Tugay yazıyor. Bunları Batuhan yapmıştı hatırlarsanız. Ondan sonra aynı şekilde çizimler burada da var. Bu çatıda da çok videomuz çektik biliyorsunuz.
Aa! Lan ne yapıyorsun? Ben tanımıyorum.
Buna yer yoksun gel. Ben bunu döveceğim benim lan. Arkadaşlar pastanemize geldik. Tugay Gök diye açmış olduğum pastane açtığım gün biliyorsunuz İstanbul'a gitmiştim. Şimdi babamın yanına geldim. Hızlı bir şekilde geçelim. Ustam merhaba. Nasılsınız? Tatlı var mı?
İyiyim, sen nasılsın? Var.
Ne tatlısı var?
Hepsinden var. Halka tatlı var.
Ya burada onu demeyecektim işte. Senden tatlısı var mı diyecek. Baba bir şey söyleyeceğim. Göbeğinde karpuz mu var?
Tüm yutmuşum oğlum. Bundan sene 1995'te yutmuşum.
Karpuzu.
Ha, bunu da
Arkadaşlar pastanemiz böyle. Kozan'da yaşayan vatandaşlarımız, sevgili kardeşlerimiz buraya gelip benim bir selamla bedavadan tatlı bokumu alırsınız. Tabii ki de öyle bir şey yok. Gelip parasını vererek alabilirsiniz arkadaşlar. Pastanemiz burası. Tabii ben burada olsaydım burayı bir tık daha böyle büyütüp daha güzel şeyler yapacaktık ama yine güzel şeyler olacak burada. Dondurmasından bisküvisine kadar çoğu şey çıkacak. Tatlıyı aldı işte bak. Mesela şu an borç ne kadar tatlı? Bir tatlı ne kadar?
1.25.
Peki bir dahaki videoda burada bedava tatlı verelim mi insanlara? Yoruma yazın arkadaşlar. Ertesi gün dükkanı batırabilirsiniz. <laughs> Ne oldu bir hikayeniz sanki?
Yok.
Babamı da özlemişim, anamı da özlemişim. Memlekete geldik. Olabildiğince sizlere güzel yerleri göstermiş olduk. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir yorumlarda yazın arkadaşlar. Adana'da ne videoları yapabiliriz? Yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın efendim. Babamın göbeğinin orada tam bir abone ol butonu var. Oraya tıklarsanız tam Kerim buraya babamın göbeğine abone ol butonunu koy, tamam mı? Şuradan abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bye.